İster ben sana oraya gelirim.
Heh. Sen çöplerden ne arıyorsun?
Ekmek arıyorum, ekmek.
Başka gelirin yok mu senin?
Yok.
Hiçbir yerden yok. Adın ne senin?
Adım Hüseyin.
Hüseyin amca, soyadın ne?
Hüseyin Güngör.
Güngör. Kaç yaşındasın?
75.
75 yaşındasın. Sen emekliliğin falan kazancın yok mu?
Emekliliğim yok.
Yok mu? Çoluk çocuk?
Hı.
Peki karnını nasıl doyuruyorsun?
İşte devlet yaş aylığı veriyor ondan.
Hı. Peki yemeği yiyeceğini de çöpten mi arıyorsun?
Yok, ekmek bazı koyuyorlar da
Hı.
onları alıyorum.
Karnını onu çöpten topladığın ekmeklerle mi doyuruyorsun?
Onları da yiyoruz. Sağlam olursa yiyor.
Sağlam olursa yiyorsun. Peki bir istediğin bir şey var mı?
Evde gıda maddesi yok.
Evde gıda maddesi yok. Peki sana nasıl ulaşabiliriz?
Sen burada bir yer göstersen bana, ben buraya gelirim.
Telefonun falan var mı? Adresini biliyor musun?
Adresini bilemiyorum.
Nerede oturuyorsun söyle.
Yeni çağda.
Yeniçağ'dan. Sen Yeniçağ'dan buraya mı geldin ekmek toplamak için? Ha?
Ya bazen böyle taze ekmekli oluyor bunlar.
Onun için bütün çöpleri karıştırıyor musun böyle?
Yok.
Bulursam yiyorum diyorsun.
Bana bir yer mesela bir yer, bana burada yardım edersen bir yer göster.
Ha? Sana yardım etmek için uğraşıyorum amca. Sen bana bir adres bilgisi bir şey versen.
Ben oraya gidince bir daha gelince sana adres veririm. Sen şimdi bana buradan bir yer göster. Burada bana sen yardım et.
Heh.
Ben buraya gelince senin yanına uğrayayım. Sen burada nerede kalıyorsun?
Sen Bolu Gündem Gazetesi'ni bul.
O
Bolu Gündem Gazetesi.
gazete mi?
Hı hı. Sana yardım edelim biz.
Olur.
Hem de yardımseverler de sana yardım etsin.
Tamam.
Olur mu? Kaç yaşındaydın sen?
75. İster ben sana oraya gelirim.
Heh. Sen çöplerden ne arıyorsun?
Ekmek arıyorum, ekmek.
Başka gelirin yok mu senin?
Yok.
Hiçbir yerden yok. Adın ne senin?
Adım Hüseyin.
Hüseyin amca, soyadın ne?
Hüseyin Güngör.
Güngör. Kaç yaşındasın?
75.
75 yaşındasın. Sen emekliliğin falan kazancın yok mu?
Emekliliğim yok.
Yok mu? Çoluk çocuk?
Hı.
Peki karnını nasıl doyuruyorsun?
İşte devlet yaş aylığı veriyor ondan.
Hı. Peki yemeği yiyeceğini de çöpten mi arıyorsun?
Yok, ekmek bazı koyuyorlar da
Hı.
onları alıyorum.
Karnını onu çöpten topladığın ekmeklerle mi doyuruyorsun?
Onları da yiyoruz. Sağlam olursa yiyor.
Sağlam olursa yiyorsun. Peki bir istediğin bir şey var mı?
Evde gıda maddesi yok.
Evde gıda maddesi yok. Peki sana nasıl ulaşabiliriz?
Sen burada bir yer göstersen bana, ben buraya gelirim.
Telefonun falan var mı? Adresini biliyor musun?
Adresini bilemiyorum.
Nerede oturuyorsun söyle.
Yeniçağa'da.
Yeniçağa'dan. Sen Yeniçağa'dan buraya mı geldin ekmek toplamak için? Ha?
Ya bazen böyle taze ekmekli oluyor bunlar.
Onun için. Bütün çöpleri karıştırıyor musun böyle?
Yok.
Bulursam yiyorum diyorsun.
Bana bir yer mesela bir yer, bana burada yardım edersen bir yer göster.
Ha? Sana yardım etmek için uğraşıyorum amca. Sen bana bir adres bilgisi bir şey versen.
Ben oraya gidince bir daha gelince sana adres veririm. Sen şimdi bana buradan bir yer göster. Burada bana sen yardım et.
Heh.
Ben buraya gelince senin yanına uğrayayım. Sen burada nerede kalıyorsun?
Sen Bolu Gündem Gazetesi'ni bul.
O
Bolu Gündem Gazetesi.
gazete mi?
Hı hı. Sana yardım edelim biz.
Olur.
Hem de yardımseverler de sana yardım etsin.
Tamam.
Olur mu? Kaç yaşındaydın sen?
75.